Arkadaşlar ve sonunda sizler için burayı biriktirdim. Ve arkadaşlar sizlerle beraber açmadan önce hemen gidip bir orana bakalım. Şuradan. Evet arkadaşlar, böyle efsanevi oranı sıfır nokta sıfır dokuz yüz doksan dokuz mu? Evet, neredeyse on işte. Açmaya başlayalım arkadaşlar. Kaç altın verdi görmedim. Bir şey geliyor ve işte Nani! Nani çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı destansı. İlk açtım kutudan Nani çıktı arkadaşlar. İnanamıyorum. otuz sekiz altın vermiş ilk kutudan Nani. Evet, bayağıdır karakter gelmiyor. Efsanevi oranı çok düştü kesinlikle. Evet arkadaşlar, kırk dört olabilir. Bir şey daha geliyor. Bu karakter olursa coşar bu video. Neyse, Jin'in e, aksesuarı bu da iyi, çok iyi. Evet, mega kutu. Mega kutuyu da açıyorum. yüz seksen beş. beş yazdı ama. Baktım bu sefer. İnanamıyorum. Nani'ye bir de güç puanı verdi. Müthiş. Oo, çok güzel. Nani. Ben arkadaşlar, Nani çıktı ya, yakında ben size on sekiz bin olmamın e, videosunu da çekerim. Cin'e de aksesuarı geldi. Ve arkadaşlar bu videoda, geçen videoda söylediğim gibi Crow'u maxlamaya çalışacağım. Evet, paramız yetmedi ama Crow max. Evet arkadaşlar, paramı biriktireceğim ve en yakın zamanda Crow'u maxlayacağım. Şuradan bir Nani alalım. Sonra şuradan geleyim bir görevlere. Oynamam gereken harita yok şu anlık. Yok. Mağara arası mı? Şansa bak. Neyse, iki seviye yaptık. Mağara arasında Nani ile. Bu arada arkadaşlar Nani ile hiç gerçek e, oynamadım böyle bir oyunda. Evet, şimdi oynuyorum ve Nani aslında çok güçlü bir karakter ama kullanması çok zor. Ve oto basanlar için kullanması acayip zor. O yüzden Nani'ye çoğu kişi kullanamadığı için kötü karakter diyor. Neyse, Nani ile şuradan bir win alalım. Oo, ben kötü oynarlar diye düşünmüştüm sıfır kupa diye direkt aldım. Öyle değil ya. Ama bizim tik kötü. Bak bak. Ne yapıyor? Allah, internet gitti. Neyse, ben talihsizlik yaşadık ya. Sıfır kupada bu kadar iyi olacaklarını zannetmemiştim. Neyse, bir maç daha girelim hadi. Mağara arası olmasa tek hesaplaşma gireceğim de mağara arasından hani o kadar da iyi değil. Ve internetim kötü biraz.
Allah ya, internet niye bu kadar kötü? Tamam, ilk adamımızı aldık. İnternet çoksa daha da memnun olacağım. İnternet çoksa ultiyle şu adamı alacağım. Allah. Ulti kullanması zor. Tamam. Onu aldım. Tamam, bunu da aldım. Ultiyi biraz tutturmak zorlanıyor. Aslında ben denemede çok kolay tutturuyordum ama. Neyse, yedi yüklüyüz. Ama internet çok kötü. Tamam, birini aldım. Hoppala, Nani ile ilk winimizi alıyoruz. İşte bu arkadaşlar. Ben çok mutlu oldum vallahi Nani çıktığına. Uzun zamandır bir karakter çıkmıyordu. Hemen şuradan gelip orana bakalım. Efsane oranı dokuz yüz doksan dokuzdan dokuz yüz dörde düştü. Bence o kadar da düşmedi. Bir gizemli falan isterdim ama Nani de iyi oldu. Evet arkadaşlar. Çok yakında ben Nani'yi kasacağım beş yüz kupaya ve beş yüz kupa yaptığımda büyük ihtimalle başka karakteri de kasıp on sekiz bin kupası çok yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Çok mutluyum. Videomuz buraya kadardı.